Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda izlediyseniz burada bir F P V drone uçuşu yapmıştık. Şimdi o uçuşumuz bitti. Video izlemediyseniz bu arada bir taraftan kart olarak çıkartıyorum size. Gene aynı gün e, mekanda bir de ben kendi uçağımla ilgili bir test yapacağım. Uçuş yapmayacağım. Şu anda bataryam gelmedi çünkü dört hücreli bir batarya yaptırıyorum. dört S. üç S ile uçmak istemiyorum. Uçmak için çok güzel bir mekanmış. Bir gösterebiliriz bu arada. Bu mekanda uçuş yapacağım. Yani uçuşumu, ilk uçuşumu burada yapacağım. Çok geniş. bir buçuk iki kilometrelik bir alan var burada. Şimdiki testimizde sadece ben o G P R C'nin güçlendirilmiş on dört D B I'lik antenini kullanmadan görüntü ve kumanda sinyallerimi, e, işte yaklaşık bir kilometre kadar ileriye gidebileceğim boşluk var. Oraya doğru elimde uçakla gideceğim. Aynı zamanda F P V monitörümüzden kaç kilometre uzaklaştığımı, kaç metre uzaklaştığımı görebileceğiz ve sinyal kalitesini de görebileceğiz. Bakalım bu kadarcık mesafede nasıl bir bizim sinyal kalitemizde değişiklik olacak. Normalde hedefimiz tabii ki özellikle kumanda tarafında şu anda kırk kilometre uçuş yapabilecek bir donanımımız var. Görüntüde de F P V sinyalimizde de on kilometre kadar bir teknik data bilgisi var. Yani bir kilometrede aslında bir sinyal kaybı yaşayamayabiliriz. Ama elimdeki imkanlarla şu anda zaten buraya da yürüyerek gideceğim. Herhangi bir taşıtım da yok oraya gidebilecek. Ee, onunla bir deneme yapacağız. Öylesine bir video gelmişken bunu da yapayım dedim. Şimdi bunun için uçağımı çalıştıracağım ama arm etmeyeceğim. G P S'e bağlanmasına bakacağız. G P S'e bağlandıktan sonra buraya home point olarak uçak alacak. Ve ben elimde uçakla uzaklaşınca bir yandan F P V görüntüyü de kaydediyor olacağım zaten. Ne kadar uzaklaştığımı, e, siz ekranda görüyor olacaksınız. Aynı zamanda ben de ara ara videolar çekeceğim elimde uçakla uzaklaşırken. Önceki uçuşta gene bugün söylediğim gibi F P V bir uçuş yaptık. E, ben, e, ikinci alıcı olarak uçağa bağlanmıştım. Yani drone'a bağlanmıştım. Bu arada onları da kısaca size bir göstereyim. Mesela en son uçuş yaptığımız F P V Freestyle e, drone'umuz burada. Ben uçmadım bu arada. Önceki videoda gördüğünüz, tanıdığınız Recep arkadaşım uçtu. Buna bağlanmıştım. O yüzden şu anda monitörümün alıcısı buna tanımlı. Bağlanınca tekrardan alıcımı bağlamam gerekecek. Şimdi kumandamı önce açıyorum.
Disarmed.
Tamam, kumandam açık. Uçağımı bağlıyorum şu an. Hemen otomatik search moduna aldım. Görüntümü bulacak hemen. Şu anda kontrollerim aktif. Hatta manuel mod alayım.
Manual mode.
G P S'in bağlanması lazım. Hava bulutlu. E, G P S'in bağlantı süresine de bakalım. Şu an beş uydu bağlandı. Hemen ben kayda gireyim. Şu anda G P S'e bağlandı. Yaklaşık ne kadar oldu? on saniye falan oldu. E, bunu da soranlarınız oluyor çünkü. on saniyede G P S'imize bağlandık. Burayı home point olarak aldı. yedi sekiz uydudayız şu anda. Disarm edilmiş halde. Şöyle bakın, e, home point noktamızdan, e, olan mesafemizi gösteriyor. Şu an bu noktayı, uçağın G P S'indeki bu noktayı home point aldı. Kumandayı uzaklaştırırsam bir şey değişmeyecek. Uçağı uzaklaştırmam lazım. Bu yüzden kumandayı burada bırakıp uçakla ben uzaklaşacağım. Ve ne kadar mesafede ne kadar bir, e, kalite aldığımızı size de göstermiş olacağız. Antenlerimi şöyle düz bakacak şekilde ayarlıyorum. Hatta şöyle yapalım. Recep burada olacak. Bir yandan o da izler. Video verici antenlerim, e, telemetri antenim hepsi karşıya bakıyor. Ben de o yöne doğru şimdi gitmeye başlıyorum. Şimdi bir denedik. Ben uzaklaşayım diye söylemiştim ya, arm etmeyince buraya home point almıyor olabilir ve almadı. E, mesafem hiç değişmedi. E, bu yüzden arm edeceğim. yirmi üç uyduya bağlandı bu arada, havanın kapalı olmasına rağmen. Şöyle modlarıma bir bakıyorum. Manuel moddayız. Autotune. Şöyle arm ediyorum. Arm ettik. Şu an buraya home point aldı. Ee, bir ben uzaklaşayım. E, metremiz artıyor mu? Zaten birkaç metreden itibaren artması lazım. Şu an artıyor galiba. Kaç metrede? Bak kendini izlesin. Şu sonsuzluğu. <laughs> Arm ettik. Şu an üç metre.
Hemen geldim.
Aynen. Biraz bekleyince oturacaktır. Burası aslında sıfır noktası olmalı. Şöyle bir metre uzaklaşayım. ikiye düştü. Aynen. Sıfır noktasına bakın buralarda almışız. Tamam. Ben uzaklaşıyorum. Biraz gaz versene. Hafif hafif arttıracağım.
Tamam.
Bir yandan da seni çekiyorum. Bu kuvvetle bu uçar mı? üç S'te biraz korkum vardı. Sen onu söylersin bize.
Tamam.
Bu arada yüzde otuzda şu an. elli. yetmiş beş.
yüz.
Bu uçak çok rahat uçar.
Uçar mı?
<laughs> dört S'de daha da canavar gibi uçar.
<laughs> Bu arada ama E S C'mde de hata var.
Daha da hızlı.
Bak bu yüzde seksen civarında bir kes al yapıyor.
Kesti geldi o.
E S C büyük ihtimalle bir arızası var. E S C'yi değiştireceğim.
Öyle mi? Onu o zaman hiç gerek yok.
O yüzden uçmayalım şimdi. Aynen.
Riskli olabilir. Ama müthiş. Çok eğlenceli.
Şimdi Recep'le telefondan konuşuyoruz. Ee, Recep kumandadan mesafeyi bize söyleyecek. Ben de uçakla birlikte alabildiğince gitmeye çalışacağım. Ve metremiz gittikçe yükselecek. Şöyle elimde uçakla gitmeye başlıyorum. on beş metrelere gelmişiz. Şu an yükseliyor. Yolum uzun. Ara ara kayda girip, e, sizlere kaç metrede olduğumu söyleyeceğim. Şu an iki yüz altmış iki metredeydik. Yürümeye devam ediyorum tabii. Yükseliyor bu. Şöyle başlangıç konumumuz gözüküyor mu? Ben zoomlarım artık montaj sırasında. E, iki yüz altmış iki yüz yetmiş metre mesafelerdeyiz. Ben verilerden bahsedeceğim. Şu anda telemetri alıcımız kırk R S S I'da. E, bu dinamik olarak yükseliyor. Ayarı öyle yapmıştım. O yüzden şu anda yani aslında on miliwatt, e, çıkışta. O çekmemeye başladığında kendisi otomatik olarak bir watt'a kadar çıkartabilir. Baştan biz aslında biraz yüksek seçseydik yüz miliwatt daha iyi olurdu. Ama bu da yetiyor. Bir, e, Recep komut gönderelim kanatçıklara. Gördüğünüz gibi komutları alıyoruz. E, video R S S I'miz da yirmi beş miliwatt'tayken, e, şu anda kırk beş ellilerde. Onun miliwattını biraz daha uzaklaşınca, e, yükselteceğim. Görüntü parazitli mi Recep? Şöyle kendimi çekerken. Bir yandan Recep'le kumandanın orada Recep bekliyor. Telefonla konuşuyorum. Kulağındaki kulaklık o yüzden. Şu an görüntü netmiş ama parazit tabi yirmi beş miliwatt'a göre biraz var diyor. Şu an metremiz kaç oldu? üç yüz kırk beş metredeymişiz. Bir iki yüz metre kadar önünde yol var. Evet, şimdi sona geldik. Hani bir kilometre falan vardır diyordum ama, e, bir kilometre çıkmadı burası. Şu anda dört yüz seksen sekiz metredeyim. Home point'e olan uzaklığım. E, ve telemetri alıcım elli beş R S S I gösteriyor. E, V T X'im de yirmi beş miliwatt halindeyken, e, kaçtı Recep? elli altıya otuz yedi. Bir tanesi stok dandik bir anten var Diversity'nin. E, diğeri T B S Triumph Pro. O elli beş R S S I alıyor. E, şimdi miliwattı yirmi beşten yüze çıkartacağız ve R S S I ne kadar değişiyor onu söyleyeceğim size. E, çıkartalım Recep. Tam, e, elli beşe otuz beşti yirmi beş miliwattken yüz miliwattı aldık. doksan bire altmış beş oldu durumları. E, bir watt alalım Recep. Bakalım doksan dokuz göreceğiz mi?
E, doksan dokuza doksan bire çıkmış bir watt'ta da. O diğer anteni <laughs> değiştirmem gerektiğini buradan anlıyoruz. E, böyle artık gidebileceğim bir yol var mı diye bakacağım. Şu yoldan bir tık gidebilirim aslında. Şu tepeye çıkarım. dört yüz doksan metre olmuşuz. Şu tepeye çıksam mı diye düşünüyorum. Ya da bu test yeter mi? Biraz komut gönderir misin Recep? Çok az da gaz ver. Kapat. Bu şekilde. Yani şu anda beş yüz metredeyiz tam. dört yüz doksan beş falan. E, R S S I değerlerimiz böyle. Bu arada yirmi beş miliwatt'a çekebiliriz, e, V T X'i. E, dediğim gibi telemetri alıcımızın şeyi Lua'nın içinden değişiyor. Onu başta dinamik olarak ayarladığımız için değiştirmedik. Şu an yirmi beş miliwatt'ta mıdır? Kendisi işte yetmişe yüze çekti mi? Onu bilmiyoruz ama herhangi bir kontrol kaybımız yok. E, zaten, e, çok büyük bir data paketi gönderilmiyor, e, telemetri verisi olarak. E, bu yüzden daha düşük R S S I'larda onda daha iyi görüntüye göre iş alabiliyoruz. Bu videoda böyleydi. Şöyle ben çamur dolu bir araziden, şu an buralar biraz kuru ama birazdan göstereceğim size. Bir nokta var, su kanalı gibi. Etrafı full çamur. Oraya bir on santim batarak geçiyorum. Oradan geçerken tekrar kayda alırım. Küçük bir kanal. Öyle anlattığıma bakmayın. Şimdi geçiş için güzel bir güzergah. Şurada taşlar var. Onların üstünden geçerim. Çamur olduğu için kayıyoruz. Ben daha güzel bir yerden geçmiştim demin. Ve daha rahattı. Burası pek rahat değil. Battım çamura yani. Dur ya. Artık biraz batacağız. O çok batıyor. Heh. Evet, buraya geçtik. Şimdi bir tane daha zor parkurumuz var <laughs> önümüzde. Evet, şurası. Bunun daha sakin bir yerini bulamadım. Az önce diğer taraf, sağ taraf daha boştu diye oradan gittim. Orada bayağı bir battım. Burası daha sakin. Evet. Artık öğrendik tabii. Rahat yerden geçtim. Kaç metredeyiz Recep? otuz altı metredeyiz. Geldik zaten. Hemen bir görüntümüze bakarız. Bu arada galiba monitörden, e, kaydı başlatmamış olabilirim. Onu <laughs> izleyemeyeceksiniz. Evet. Kaç metre?
Şu anda dört metre var aramızda.
dört metre. Şöyle görüntüyü alalım.
Ne inaktivitesi oğlum, uçak çalışıyor. Allah Allah.
Ne diyor?
Aktivite yok diyor, kapatacağım diyor. <laughs> Evet, bu minik testimizi tamamladık. Bir kilometre gibi düşündüğümüz yer aslında beş yüz metre çıktı. Orayı da arkama alayım hatta. Görebildiğiniz ağaçların olduğu e, uç noktaya kadar, o üç tane çam ağacı var yan yana. O noktaya kadar gittim. E, beş yüz beş yüz beş metre falan zaten videoda söyledim. Kısa bir özet olarak e, özet geçeyim. V T X'imiz yirmi beş miliwatt, e, telemetri vericimiz on miliwattayken telemetriden elli beş, beş yüz metrede elli beş R S S I değerine kadar düştük. V T X'ten de elli, elli, kırk beş civarı R S S I'ye kadar düştük. Dediğim gibi en düşük miliwatt seviyelerinde bunlar. Bunları açınca en sonunda onun testini yapmıştık. Açtığımızda bir watt'tayken V T X'imiz doksan dokuz R S S I'ye çıktı. Hatta yüz miliwatt'tayken de, e, seviyemiz doksan bir R S S I'ye kadar çıkmıştı. Bu videoda bunu gördük. E S C'mde küçük bir hata var. Bir, az önce görmüş olabilirsiniz zaten. O kısmı kesmediysem. E, yüzde seksen gazlarda bir gaz kesme anlık olarak yapıyor. E S C'yi değiştirip dört S bataryaya geçtiğimde gene bu mekana uçuş için geleceğiz. E, değişik bir deneyimdi. Dediğim gibi bir önceki videoyu izlemediyseniz mutlaka kartlar kısmında var. Onu izleyin. Drone'la Recep'le birlikte burada bir uçuş yaptık. Onun bir, e, drone, e, uçurmak nasıl bir duygu falan, bunlarla ilgili küçük bir vlog, röportaj tarzında bir video oldu. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki video artık başka test yapma hevesim olmazsa uçuş videosu olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve fikirlerinizi, görüşlerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.